Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Bugünü e, paint correction dediğimiz boya düzeltmesi yapacağız. Otomatik burada araba yıkamaları var. Gördüğünüz gibi çok kötü çiziyor arabaları. Bu nasıl çıkarırız? Ne yapmamız lazım? Bunları önlemek için el el yıkama yapmanız lazım arabayı. Hiçbir şekilde fırça kullanmaması lazım. Ha, görebilirsiniz. Kapıyı yaptım. Bu bölümü yapacağım. Sonra beraber bakacağız arasındaki fark nasıl bir şey. Bunu bölüm bölüm yapıyoruz. İki türlü yapabilirsin. Ya böyle sürebilirsin ya da makineyle beraber dağıtabilirsin. Böyle sürmek biraz daha şey oluyor, iyi yaydırıyorsun. Bunu hiçbir zaman en yüksek ayarına koymuyoruz. Yoksa boyayı yakıyor. Hologram dediğimiz şeyler oluşuyor. Böyle iki falan iyidir.
Hiçbir zaman bastırmayın. Bastırmadan yapın. Şimdi temizleyelim. Sadece ilk e, aşama. Buna step one diyoruz. Çoğu arabaları sadece bunu yapıyoruz. Ee, ötekiler bayağı uzun çekiyor. Daha önce anlattığım gibi yedi gün falan çekebilir. Islak zımpara, işte compound, polishing compound, wax, ceramic coat çok uzun çekiyor. Ama gördüğünüz gibi çiziklerimiz, bunlar araba yıkamasından oluyor. Ve step one. İşte arasındaki fark bu. Gördüğünüz gibi bayağı bir fark var. Tabi bunları indirdikten sonra bunların şeylerini de, kafalarını değiştiriyoruz. <clears throat> İlk önce kullandığım kafa daha böyle bir zımpara yapıyor. Sonra yeşile değiştiriyoruz. Sarı var, beyaz var. Hepsi e, biraz daha kalından inceye çizikleri alıyor. İşte daha sonra dediğim gibi öteki şeyler de yapabilirsiniz. Bu arabada yapmayacağım bunları. Daha sonraki bir bölümde başka bir şov arabasını yapabiliriz beraber.
Evet, gördüğünüz gibi nasıl araba parlıyor. Aynı şekilde farları da yapıyoruz. Arka, ön. Onlarda da çizikler oluyor. Arabanızı elle yıkayın.
Şu boyadaki noktalar ne?
İşte bu bunları e, çıkarmak pek imkansız. Bu arabaya ne olmuş anlatayım. Bu araba çok güneşin altında kalmış ve clear coat'una, boyasına zarar verilmiş. Yani bu noktalar çıkarmak için komple, yani boyasını iyi yapmak için arabayı tekrar boyaman lazım.
Hmm.
Bazen de böyle sürerek, yayarak yapıyorum. İki türlü yapabilirsin. Öteki türlü daha hızlı oluyor. Biraz daha zaman alıyor ama iyi böyle yaydırıyorum. Bunu kullanırken buna hiçbir zaman basmıyoruz. Ve aynı zamanda bunun ayarları var. Altıda kullanmıyoruz. Bu şekilde kullanırsak boyayı yakarız. Bunlar yeni modelleri. Eski modellerine daha çok e, boya yakma olabiliyordu. Bunlara biz orbital diyoruz. Bu random orbital işte farklı farklı ayarlar yapıyor. Yakması daha zor oluyor. Ama hiçbir zaman altıda gereksiz kullanma. Ben hep minimumdan, en küçük, küçük ayarından başlıyorum ve başlayalım. Geçiş yaptığımızda hem böyle geçiş yapıyoruz hem de aşağı yukarı şu şekilde.
Bu buna tamamdır. üç, normalde böyle bir üç geçiş yapıyoruz. <clears throat> Ve silelim bunu. Evet, Jeep'in içindeyiz şu anda. Gördüğünüz gibi iki bin dört Jeep Liberty. Radyosu çok basit bir radyo. Ee, buna şu anda Android radyo bağlayacağız. Ve kamera bağlayacağız arkasına. İşte update dediğimiz yapacağız bu arabayı. İlk önce bunda altta bir vidamız var. Vidayı söküyoruz. Çıkardık vidayı. Daha sonra plastik tool'umuz var, aletimiz var. Çizmeden çıkarmak için şu şekilde çıkarabiliyoruz. Gayet basit, basit şeyler bunlar. Anahtarımızı koyup böyle vites kolunu alıp daha kolaylıkla arkadan birkaç tane clip var. İşte şeye bağlanıyor, klimaya bağlanıyor. Onları söküyoruz. Hepsini çıkarmak da şart değil. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Ee, yani diyorsanız arabam var, eski model, Bluetooth'um yok, Android CarPlay'im yok. Bunlar gayet basit şeyler.
Tabii her arabada da biraz daha farklı oluyor bunları çıkarmak. Genellikle aynı. Bazılarında daha çok böyle dashboard diyoruz. Sökmen lazım. Bu biraz daha basit. Arkadan bunun kabloları var. Bunlar şu şekilde bastırarak çıkarıyoruz. Bastırıp çekiyorsun. Şu da anteni oluyor. Onu da çıkardık. Radyo çıkmış şu anda. Yeni radyomuz şurada. Bunların fiyatları gayet uygun. Android radyosu. Şu şekil. Bunları Çin'de yapıyorlar. Gayet ucuza, bilmiyorum Türkiye'de de var mıdır? Ama burada mesela eBay falan var. Oradan bulabiliyorsunuz böyle şeyleri. Şöyle kamerayı bırakayım. Bu işte radyonun kendisi. Sonra ekranı var. Ekranını bağlıyoruz. Şu şekilde takılıyor buraya. Takıldıktan sonra böyle gözüküyor. Şöyle gözükecek. Şöyle bir kit geliyor bunlara. Ee, kabloları böyle direkt bağlansın diye. Bu anten kablosu da geldi. Normal radyoya bağlansın diye. Şimdi bu radyo ile gelen kablolar şurada. Bunların renkleri genelde aynı oluyor. Aynı renklere aynı renklere bağlayacağız. Ki arabanın kablolarını kesmeden yapmak için.
Şimdi bunu bitirdikten sonra bunları bağlamak için birkaç şey kullanabiliriz. Birincisi elektrik bandı. Elektrik bandını kullanmayı sevmiyorum. Çıkıyor. Kablolar birbirlerine değebiliyor. Um, ikincisi e, normal connector. Bunları bağlıyorsun. Sonra crimp dediğimiz böyle basıp yapıyorsun. Üçüncüsü de e, heat shrink. E, bu benim en çok sevdiğim. Bunu da aynı şekilde e, aletlere ihtiyacın yok. Çakmakla yapabilirsin. Şimdi göstereyim nasıl olduğunu. Mesela bunları yaparken biraz dikkat edeceksin. İki tane aynı renkten oluyor hoparlörler için. Mesela eflatun var. Bir de eflatun ve üstünde siyah bir çizgi var. Aynı şekilde burada bulabiliyoruz. Eflatun ve siyah çizgi. Siyah çizgiyle başlayalım. Heat shrink'imizi böyle alıyoruz. Sokuyoruz. Sonra buradan siyah çizgiyi aldık mı bunları birbirine böyle bağlıyoruz. Sonra şu şekilde böyle katlayabilirsiniz. Bunu üstünden geçiriyoruz. Komple böyle üstünden geçirdik mi? Şu anda bak oynuyor. Gevşek. Ama bunu aldık mı? Çakmağı da tuttuk mu? Eritiyor. Üstüne yapıştırıyor. Ve şu anda eridi. Üstüne oynamıyor. Aynı şekilde bir tane daha yapalım. Sıkmak istemiyorum sizi bununla beraber. Böyle bir iki tane gösterdim mi? Zaten anlayabiliyorsunuz. Zaten hepsinde renk kodu var. Renk koduna göre kolaylıkla bağlayabilirsiniz. Bir tane daha sokalım içerisine.
Aynı şekilde çakmak. Ve gördüğünüz gibi eritiyor üstünde. Daha oynamıyor. Sağlam olmuş bunlar şu anda. Ben bu kabloların gerisini de yapacağım. Anladınız nasıl olduğunu. Jeep'in radyosunun bitmiş hali. Böyle oynatabiliyorsunuz. Bunun da e, göster gösteriyordum size, harness e, direkt takılıyor. Yalnız kabloda karışıklık yapmışlar. Yanlış yere koymuşlar kabloları. O yüzden o tarafı göstermedim ama kabloya gelen e, elektrik yanlış yere gidiyor. Onu mecbur kesip kendim yeniden yaptım ki çalışsın radyo. Arabalara direkt olarak kabloları yapıyorlar ama güvenilir olmuyor. Um, şu anda e, son bir haftada belki beş tane yaptım. iki tanesi böyle çıktı. Bazen iyi çıkıyor şansına. Bazen de böyle kötü. İşte ne diyelim? Çin diyelim. Şu anda iki bin on altı Kia Sorento'dayız. Küçük ekran radyo var. Android Radio uygulaması bağlayacağız. Honda C R V Android Radio bağlayacağız. Asistanım Kemal. Merhaba Kemal.
Merhaba.
Yukarıda bir tane daha var. Torpido gözünü indirdik. Çıkarabildin mi Kemal?
Not yet. There's a tricky one.
Yardım edeyim mi?
Yok.
Come to the driver's seat.
Çıkardık şimdi bunları. Arkasındaki connector'ları çıkaracağız. Bir tanesini çıkardım.
Mm. Gitmiyor.
Gider. Okey.
Şuramı.
Şimdi radyonun ikisini sökeceğiz. Tut bunu böyle. Radyonun ikisini. Bu da anten için. Ve çıkardık. Kemal. Bugünü dağcı bitirdim. Bugüne eve bunu sürüp test edeceğim. Gayet temiz. Android uygulamalı radyo bağladım buna da. Kamerası. Evet arkadaşlar, şu anda Dodge'ı kullanıyorum. Android uygulamalı radyosunu bağladım buna. Gayet güzel. doksan iki bin mile'da iki bin on üç model. Ee, benzinini fulladım. otuz beş dolara benzinini fulladım. Şu anda yüz kilometrenin üstünde gidiyoruz ve gayet güzel, gayet rahat bir şekilde gidiyor. Ee, Uber yapmak isteyen arkadaşlar için veya e, Amazon yapmak e, isteyen arkadaşlar için çok güzel araba. Hiç Honda'ya falan gerek yok. dört silindir. Ee, tasarruflu, işte benzin de yakıyor. Ee, gayet güzel bir araba. Az mili de var. Tavsiye ederim. Yazın Las Vegas, California yapmışydım. Orada ilk gittiğimiz an Carroll Shelby'nin fabrikasına gittik ve oradan size görüntüler göstermek istiyorum. Hep beraber izleyelim.
Eğer videomu beğendiyseniz lütfen like atın ve abone olun. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Hoşça kalınız.